Hastanenin refakatçi odaları var. Ortada bir havuz. Havuzun kenarından akan su sesi, tahliye olurken su şöyle dönerek gidiyor. Şırıltı sesi çıkarıyor. Karşıda sahne var. Büyük eyvan bir ismi de. Burada Kur'an-ı Kerim okunuyor. Kur'an-ı Kerim okurken sağlı sollu yelpazeler var. Şöyle. Sağ tarafta dış bükey, sol tarafta iç bükey. Sağa dönünce ses değişik, sola dönünce değişik. Kur'an-ı Kerim sesi, su sesi, şırıltı sesi hasta odalarına değişik ambiyans olarak gidiyor. Akıl hastalarını tedavi ediyor. Hasta odaları aynı büyüklükte. Birinde alkış çaldığın zaman bas, diğerinde çaldığın zaman tiz. Hastanın derecesine göre oda yapmışlar. Deli, daha deli gibi. İçeride çok muhteşem bir tavan var. Bunu şöyle kafanızda düşünün. Tavan altın oranla yapılmış. Bilim adamları teleskop gibi cihazla defalarca inceledi, sırrını çözemedi. Tasavvufi anlamı şu. Orta noktaya pergel koyup daire çizdiğiniz zaman, şu noktaya pergel koyup daire çizdiğiniz zaman Allah'tan geldik, dönüşümüz Allah'adır. Gökyüzü, galaksi, sema. Ortada havuz var dedik ya. Şu havuzun üstündeki kubbe açılır kapanır sistemdeymiş. Hasta olmadığı zaman yıldızları seyretmişler. 800 sene önce kuzey işaretleri. Astronomi bilim merkezi olarak kullanmışlar burayı 800 sene önce. Bugünkü eczacının ve tıbbın logosu. İçimizden birimiz böyle bir eser yapsak ismimizi nereye yazarız? Kapının tepesine.
Evet.
Tren tutmaz, bir de ışıklı yazarız. Bu şaheserin sahibi içeride kemerin altına küçükçe yazmış. Sebebi Allah etmesin bir bina ilk önce kemerden yıkılır. Temennisi inşallah bu cami kıyameti görür. Eğer kıyametten önce yıkılacak olursa ilk önce benim ismim ayaklar altına düşsün. Eser yıkıldıktan sonra ismimin durmasının hiçbir anlamı yok mesajı vermiştir. Üst katta doktor odaları var. <coughs> Merdivenleri alçaktı, yüksekti, alçaktı, yüksekti yapmışlar. Normal insan bile emekleyerek çıkıyor. Ki akıl hastaları üst kata çıkmasın, doktorları rahatsız etmesin. Doktor odalarının kapısı alçak, doktor dalgınsa kafayı vursun, dalgın değilse eğilsin geçsin. Doktor her daim zinde olsun. Baş mimara demişler ki bize bir kabir odası yapın, vakti gelen vefat eden oraya defnolsun. Girişte sol tarafta kabristan var. Kabristanda Turan Melek Hanım, Ahmet Şah, Süleyman Şah ve akrabaları meftun. Üzerine çok anlamlı motif. Tabutun üst kapağı.